Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Öncelikle alemlerin Rabbi olan Yüce Rabbimize sonsuz hamd ediyor. Onun Habibi Edibi Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'a da sonsuz salat ediyor, selam ediyoruz. Rabbim İbrahim suresinin otuz dördüncü ayeti kerimesinde Estaizu billah ve âtâkum min kulli mâ sa'altumuh ve in ta'uddu ni'metallahi lâ tuhsuhâ innel insâne lezalûmun keffâr buyurmak suretiyle malen siz her ne istemiş iseniz mutlaka size verilmiştir. Rabbinizin nimetlerini saymaya kalksanız buna güç yetiremezsiniz buyurmaktadır. Bu nimetlerin başında da şüphesiz değerli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın kulun Rabbinden istediği zaman Rabbini en çok memnun eden, hoşnut eden şey Rabbinden sağlık ve afiyet istemesi buyurmaktadır. Bugünkü dersimizde, sohbetimizde inşallah sağlığımızın kıymetinden, ehemmiyetinden bahsetmeye çalışacağız. Yüce Mevlam dersimizi, sohbetimizi bereketli eylesin. Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam da hadisi şeriflerinde "Ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas es-sihhatu vel ferâg" buyurmaktadır. Yani iki nimet vardır ki insanlar bunlarda çokça aldanmıştır. Nedir bunlar? Es-sihhatu sağlık, vel ferâg boş zaman, zamanı boşa geçirmek. Değerli kardeşlerim, mensubu bulunduğumuz ve mensubu bulunmakla iftihar ettiğimiz yüce dinimiz İslam, sadece Rabbimize karşı olan kulluktan ibaret değildir. Zira İslam toplumsal, ekonomik, idari, hukuki, ailevi, şahsi, bedeni ve ruhi pek çok kaidelerle insanların dünyada ve ahirette huzurlu ve mutlu olması için, saadete erişmesi için pek çok esaslar, hukuklar, kurallar koymuştur. Bunlardan bir tanesi de işte okuduğumuz ayeti kerimede Rabbimizin sayısız nimetlerinden belki bir olarak ifade edilecek sağlık nimeti ki bize bir emanettir. Kıyamet günü geldiğinde E, Tekasür suresinin son ayetinin ifadesiyle ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ, o gün geldiğinde mutlaka size verilmiş olan bütün nimetlerden hesaba çekileceksiniz, muhasebe edileceksiniz buyuruyor. Bu manada sağlığımız da bize bir emanettir. Gün gelir, Rabbim bu nimetin, en büyük nimetin hesabını bizden sorar. Bunun için sağlığımızı, sıhhatimizi hele ki şu günümüzde, şu salgın hastalığın dünyanın tamamını çepeçevre sardığı, kuşattığı şu günümüzde sağlığımıza, efendim beden temizliğimize ve çevre temizliğimize gereken ehemmiyeti ve önemi göstermemiz Rabbimize karşı kulluğumuzun bir gereğidir. Zira sadece kulluk Allah'a karşı namaz kılmaktan, ibadetlerden ibaret değildir. Rabbimizin bizlerden istemiş olduğu, yerine getirmemizi bizlerden emir buyurduğu her şey Rabbimize karşı ibadet ve kulluktur değerli kardeşlerim. Rahmet Peygamberi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sağlığın kıymetini ifade sadedinde şöyle buyuruyor. Sizden kim huzuru yerinde, bedeni sağlıklı ve o gün yiyeceği yanında ise bu kimseye sanki dünyanın bütün nimetleri verilmiş gibidir buyuruyor. Yani sağlığımızın yerinde olması, <clears throat> sıhhatimizin yerinde olması dünya mutluluğu için yeter gerekçelerden biri olarak hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere bu şekilde ifade buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Yine sağlığı koruma, efendim emanete sahip çıkma noktasında e, temizlik, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında bizler için e, sunmuş olduğu ve bizzat tatbik etmiş olduğu önemli uygulamalardan bir tanesi. E, şöyle buyurdular, dediler ki e, fıtrat beştir, fıtrat beştir. E, bunlar nedir? E, sünnet olmak, e, vücutta bulunan e, temizlenmesi gereken kılların giderilmesi, koltuk altları ve kasıklardaki tırnakları kısaltmak ve bıyıkları kısaltmak suretiyle bedeni temizliğimizin sıhhatimiz üzerindeki önemini ifade etmişler. Yine aynı şekilde evinin hayrını ve bereketini isteyen, yani evinde, hanesinde huzur ve bereket olsun, Evinin bereketi çoğalması, çoğalmasını isteyen kişi yemekten önce ve yemekten sonra mutlaka ellerini yıkasınlar buyurmak suretiyle temizliğimize, beden temizliğimize dikkat etmemiz gerektiği noktasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere uyarıda bulunmuşlar değerli kardeşlerim. Zira e, sağlığı, sıhhati yerinde olmayan insan kendisi mutlu olması mümkün değil. E, ailesi de huzurlu olmaz. E, kendisine bakan e, çoluk çocuğu da aynı şekilde mutlu ve huzurlu olmayacaktır. E, bu manada e, biz evimizde sağlığımız, sıhhatimiz yerindeyse eşimiz, evladımızla beraber, çoluk çocuğumuzla beraber Rabbimize karşı olan kulluğumuzu da en güzel şekilde yerine getirir. E, en güzel şekilde hayatımızdan da e, haz ve lezzet alırız. Ama tersi olduğunda, hasta olduğumuzda hem kendimiz, gerek ibadetlerimiz, gerek üzerimize düşen ailemizin işte geçimi ise geçimini temin etmek, eğitimse eğitimimizi yerine getirmek, bunları hakkıyla yerine getiremeyeceğimiz gibi ailemizin diğer fertleri de bizimle beraber aynı sıkıntılara ortak olup aynı sıkıntılara katlanmak zorunda kalacaktır değerli kardeşlerim. E, şöyle yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ki Kur'an-ı Kerim bizler için en, en güzel örnek olarak ifade buyurur. Estağfirullah. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Yani Allah'a ve ahiret gününe inanan, Allah'ı çokça zikreden kimseler için Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam güzel bir örnektir buyuruyor Rabbimiz Teala Hazretleri. E, bu manada e, çevre temizliği noktasında da <clears throat> e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizler için uyarıları var. Yani evlerinizi, avlularınızı, bağ bahçelerinizi temizleyiniz, temiz tutunuz. Yine insanların e, gelip geçtikleri yerleri kirletmek, insanların istirahat ettiği parkları, bahçeleri, gölgelikleri kirletmek, efendim su kaynakları olan yerleri kirletmenin de lanete sebep olacak hususlar olduğunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam beyan ediyor değerli kardeşlerim. Bir gün e, sahabeden birisi geliyor, Ya Resulallah, yani Rabbimizden isteyeceğimiz, Rabbimize yakaracağımız bir dua bana öğretsene deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona buyuruyor ki, Rabbinden dünya ve ahirette af ve afiyet iste. Eğer Rabbin sana dünya ve ahiret damına af ve afiyet lütfederse, dünyada ve ahirette kurtuluşa erenlerden olursun buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Aziz kardeşlerim, Şu gün içerisinde bulunduğumuz işte bu koronavirüs salgın hastalığı vesilesiyle de öğrendik ki bizler bizlere emanet olan, dünyanın ve ahiretin de bir manada en büyük nimetleri olan sağlığımızın kıymetini gereğince takdir edemedik. Neticesinde de böyle bir imtihanla karşı karşıya kaldık. Yani temizliğimize dikkat eder, sağlığımızı, sıhhatimizi korursak hem emanete sahip çıkmış oluruz, hem de başta yaratılış gayemiz olan Rabbimize olan kulluğumuzu e, hakkıyla yerine getirme imkanı, gücü buluruz. Hem de bizimle beraber olan, hem hal olan eşlerimiz, evlatlarımız, yavrularımız e, sıkıntılarımıza ortak olmak suretiyle e, hayatımızın tadını, lezzetini kaçırmamış oluruz değerli kardeşlerim. Yine e, sağlığımızın korunması noktasında, çevre sağlığı açısından Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, bunu imana bağlıyor. Bir hadislerinde buyuruyor ki, El imanu bid'un ve sittune şube fe efdaluha kavlu la ilahe illallah ve ednâha imadatul ezâ anit tarik. İman altmış küsür şubedir veya bölümdür. Bunların en faziletlisi la ilahe illallah demektir. Ee, imanın en alt e, efendim mertebesi de yollardan insanlara eziyet veren şeyleri kaldırmaktır. O zaman e, bu hadisin beyanına göre bize düşen e, çevremizi, etrafımızı kirletmek değil, aksine e, çevremizi kirleten e, efendim şeylere karşı dikkatli davranmak, e, var ise bunları e, kaldırmak imanın bir gereğidir. Müslüman olmanın bir gereğidir değerli kardeşlerim. Mevla e, sağlığımızı, sıhhatimizi, efendim afiyetimizi daim eylesin. Rabbim e, içerisinde bulunduğumuz şu durumdan bütün dünyayı kasıp kavuran, sıkıntıda bırakan, e, insanlığımızın, insanların canına, sağlığına, sıhhatine sebep olan işte bu salgın hastalıktan tez zamandan kurtulabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Bir de bizim şu günlerde camimizden, mescitlerimizden, cemaatimizden mahrum kaldık ama cumalara has olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti idi. Guslederdi ve şöyle buyururdu, boy abdesti alırdı, ihtiyaç olsun veya olmasın. Şöyle buyururdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, haftada bir kulun bütün bedenini, vücudunu yıkaması, temizlemesi Allah'ın kulları üzerinde bir hakkıdır. Yine e, Ensar-ı Güzin efendilerimize dediler ki Allahu Teala sizleri e, bu temizlik hususunda övüyor, e, met ediyor. E, ne gerekçeyle ne yapıyorsunuz? E, belki bildiği manada sordular ama e, şöyle cevap verdi Ensar efendilerimiz, Ashab-ı Güzin. Dediler ki ya Resulallah biz e, namaz kılmak için abdest alırız. Gerektiğinde boy abdesti alırız, guslederiz ve ihtiyacımızı gördükten sonra, hacet giderdikten sonra da e, efendim e, suyla temizlenir, taharetleniriz. Bundan dolayı Rabbimiz Teala Hazretlerinin e, Ensar-ı Güzin, Ashab-ı Muhacirin efendilerimizi methettiği, sevdiğini Efendimizin dilinden öğrenmiş bulunuyoruz. Şu ayet ile de dersimizi tamamlayalım. Rabbim e, belki pek çok ayeti kerimesinde e, çokça temizlenenleri, temiz olanlar, temiz olanları sever buyuruyor Rabbim. Mevla temiz temiz olmayı, sağlığımıza, sıhhatimize efendim e, hakkıyla e, efendim riayet edebilmeyi, bu emaneti koruyup kollayabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Rabbim ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Mevla e, işte bereketini, faziletini yaşadığımız şu Ramazan ayının geri kalan günlerini hakkımızda hayırlı, bereketli eylesin diye Rabbimize dua ediyoruz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.